Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra ben karşınızda Aykut Amcanız. Hastalık beni buldu ve bırakmadı. Lanet olası. Bir de üstüne PC'm bozulunca, PC dedim. Bilgisayarım bozulunca kötü şeyler yaşandı. Umarım düzgün bir şekilde girişimizi yapmışızdır ve beğenilerinizi bekliyorum. Aman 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 aman, çocuğa bak. Tehlike arz ediyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Acım uğracım, ellerin kolların ağrımasın. Gel buraya bakayım. Evet, uzun bir <laughs> aradan sonra. Allah. Benim ayarlar gitmiş. Onam son anda vurduk. Oğlum bu ne lan? Gel buraya. Bunu da ver. Oo, benim niye ayarlar böyle oldu? Düzeleceğiz inşallah be. Oğlum sen dua et, benim şu an ayarlarım bozuk. Dedim bir daha. Yakından mı oynasak, ne yapsak? Kuzenciğim. Kuzen yayındayım. Dur dur, o bari hoparlörü açayım diyecektim de neyse. Kaçtı. Gel gel. Oğlum 3x ne, ölüyorum lan. Allah. Aa, ikisini 3 yapmışız. Benim ayarlara kör olmuş ayarlar. Oo bak mouse. Gitti nereye döndü ya. Düzeleceğiz düzeleceğiz. Aa! Şöyle yapsak. Yok oğlum yine hızlı ya. Bin, kaç bin? Hoş 5000 DPI. O kadar yok, şaka yapıyorum vallahi. Gel hele gel gel. Ah! Oğlum vuruyor lan. Hayır hayır be. Olur olur. İzleriz. Oğlum yayına kaydım. Çok kötü gidiyor. Aslında yo, aslında net net olur olur. Hastalığı atlatamayanlarda bugün bir amcanız var. Kör ettim kör. Bakın kayıyorum yine. Hop. Çöp.
Allah be. Oradan alaydım çok tatlı olurdu biliyor musun? Oh my god. Güzelim oyun gidecek ya. Daha ayarlarım ayarlı değil. Yani o nasıl bir cümle bilmiyorum ama düzeleceğiz inşallah. Şu ne zaman demeyin. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Lo. Aa nasıl vurdu lan bana? Bacağından aldığım onu. Zınk yine kayıyorum. <clears throat> Oğlum kaç kaç kaç, çok fena vuruyor. <laughs> Oğlum hastalık böyle bir şey demek ya. Uzun zaman sonra sizlerin arasında gelmek. Ya oyunum kasıyor ya da yayınım kasıyor.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Hop.
Cover me!
Oğlum millet şunu bir oynuyor. Ben şu... Aha. Bak bak bak, yumruk atıyor. Neyse yayınım aynı anda geliyor gibi. Neler olacak?
Reloading!
Evet.
Cover me! Half of the match is over, and the blue
Allah yapıştır yapıştır, vur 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 vur. Vur lan vur vur. Heh. Yanlış oldu. Tümünü de açmış mıyız, kapatmışız. Bu ne bu? He, benim o ayarlarda yapmam lazım. Tamam anlaşıldı.
Reloading!
Maşallah hocam. Ne güzel vuruyorum görüyor musun? Zınk. De bu üçle nasıl oynuyorsun oğlum ya? 2'ye geçti. Vuruyor ha. Ay! Q mu lan o harf? Q yemin ediyorum kafayı yedi. Q olalı böyle Q'luk görmedim. Bir terim kullanacaktım da. Başlangıç çok vuruyor. <laughs> Çok güzel. Bak adam başında da bekliyor. Ne yapsın? Yapacak bir şey var mı? Bence yok.
Allah Allah. Vur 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 vur. Şurada şeyi ayarlarsam neyse dur. Lan altı üstü şöyle ya şöyle eğilmeye kalkmaya çalışıyorum. Nedense böyle yapıyorum. Aha kaç kaç kaç. Çok kötü şeyler yaşanıyor ya. Dua et şeyim yok. Ama ondan işte. Nasıl vuruyor oğlum? Aha çakal. Oğlum 3 kötü ya. Biraz seri be. Biraz seri be. Biraz seri be. O kaç şeyi adam öldürüyor. İçimizden geçecekti. Oğlum çocuk çok seri kaçıyor ya. Kafaya aldım abi. Silahı var lan. Ya oğlum şu 3. Aa 3 takıldı. Aa çok iyi vurdu lan. Ben bu eğilme kayma ayarını değiştirmem lazım yoksa adama kayıyor. Oğlum. Allah Allah. Niye böyle ya? Kimse de yok lan yayında. Kim izliyor lan beni? Oh, şaka şaka. Herkes kolsuzluğuma bir çare demiş. Babacım bu kolsuzluğun çaresi yok. <laughs> Ah Hacı Muro ah. Yaktın kendini zalim. Tiryakin oldum yarim. Kaldın beni benden. Oo ne kadar tatlı vurdu lan. Şimdi ben buradan ayardan çıkarsam.
Me. Reloading!
<laughs> Oho, 3 çok sekiyor.
The blue team leads with 30 seconds left.
Ben yayından sonra bir ayar değişikliği yapayım.
No mercy!
Çocuk beni yanlış yerlerde bekliyor. Ne yaptı lan o?
Blue team is in the lead.
Çok değişik bir hareket yaptı. Böyle mi yaptı? Bir şeyler yaptı. Bir şeyler. Nice to meet you. Benim ayarlarımda 1080 var mı? Varmış. Düştüm ana zalim. Tiryakin oldum yarim. Durun oğlum. Hacı Murat.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Ellerine sağlık.
Sağlık. Abi senin de eline sağlık.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel oynuyorsun ha. Bir de çok hızlı kaçıyorsun, helal olsun.
Sağ ol abi.
Kendine iyi bak.
Abi gerçek diyorum.
Ne?
İnanmazsın ama sen kaç FPS alıyorsun?
He.
60 değil mi abi?
60 he.
E abi ben 90 FPS alıyorum ama sen benden iyi oynuyorsun. Eline sağlık bu arada.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Yarın YouTube'tasın inşallah.
Oku.
Tamam.
Sağ ol abi.
Hadi kendine iyi bak. Bay bay.
Sağ ol abi. Hadi Allah'a emanet ol.
Sen de, sen de.
Ellerine sağlık.
Hadi görüşürüz.